Girne'de yirmi üç Mart'ta yaşanan ölümlü trafik kazasında ağır yaralanan yirmi bir yaşındaki Büşra Yavuz, tedavi gördüğü hastanede yaşam mücadelesini yitirdi. Özel hayatın gizliliğini ihlal suçundan tutuklanan Serdinç Maypa, otuz beş bin Türk lirası nakit teminat yatırması ve iki kefilin beş yüzer bin Türk lirası kefalet senedi imzalaması şartlarıyla tutuksuz yargılanacak. Elsen Başkanı Ahmet Tuğcu'nun ifade ettiğine göre elektrik borcunu ödeme taahhüdüne rağmen ödemeyen Emrullah Turanlı'nın borcu taksitlere bölünecek. Böylece Turanlı borcun faizlerinden de kurtulacak. Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Nikos Christodoulidis bugün yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in Kıbrıs sorunu müzakerelerinin yeniden başlatılmasına ilişkin önerilerine olumlu yanıt vereceğini umduğunu söyledi. Hava yarından itibaren bir hafta boyunca açık ve az bulutlu veya parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı periyodun ilk yarısında otuz ila otuz üç derece, ikinci yarısında ise yirmi yedi ila otuz derece dolaylarında seyredecek.